Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber amatör futbolda para konusunda anlaşırken nelere dikkat etmeliyiz? Paramızın içeride kalmaması için neler yapmalıyız? Ve para konusunda arkadaşlar nasıl bir yol izlemeliyiz? Bununla ilgili sizlere çok dikkat etmeniz gereken önemli unsurlara değineceğim. Çünkü biz amatör futbolcuların, özellikle genç yaştakilerin en büyük hatası bu yönde oluyor. Ve sezon sonu geldiğimizde bir bakıyorsunuz paranızın yarısının alacağı hala içeride duruyor ve bunu alamıyorsunuz. Şimdi bunlarla ilgili çok dikkatli bir şekilde izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok detay vereceğim. Bunları lütfen uygulayın. Arada kendiniz için uygun olanı seçin arkadaşlar. Biliyorsunuz ki para konusunda en çok arkadaşlar başkanla anlaşılır. Genelde hocalar arkadaşlarınız sizi bir kulübe yönlendirebilir, gidebilirsiniz. Onlar vasıtasıyla gidebilirsiniz ama sizler genel olarak para konusunda hoca bile yetkili olsa direkt olarak başkanla aslında anlaşırsınız. Bu konuda bir açıklama yapalım. Ve bilmelisiniz ki arkadaşlar altyapıda para kazanma gibi bir durum yok. Hele ki amatörde bu asla yok. Sizler sadece amatörün A takım seviyesinde para kazanabilirsiniz. Bu yolda arkadaşlar ilk yapmanız gereken, sizi antrenmana çağırdılar, deneyelim dediler. Eğer siz istenilen bir futbolcuysanız arkadaşlar antrenmana çıkmayın. Para konusunda önce anlaşın, ondan sonra antrenmana çıkın. Neden önemli bu konu? Çünkü siz antrenmanı çıkarsanız arkadaşlar sizin performansınıza göre işte bu çocuk böyleymiş, biz bunu çok büyütmüşüz gibi cümleler veya şeyler olabilir. Yani sizi aslında sizin hakkınızda başka hocalardan duyum alıyorlar. Başka insanlar sizi yönlendiriyor ve onların gözünde siz büyüyorsunuz. Ama siz antrenmana çıktığınızda biz bunu kolay elde ettik gibi bir durum olabiliyor. Bu yüzden de size karşı tavırları değişebiliyor. Antrenmana çıkmayın. Kendi mevkinizdeki insanları ve oyuncuları izleyin. Buna göre yol izleyin. Bir diğer konu da biri sizi aradı. Bu hocanız, arkadaşınız veya bir yerin başkanı olabilir. Sizinle görüşmek istiyor veya sizi bir yere götürmek istiyor. Öncesinde telefonla veya işte bir yazışmayla olabilir bunlar, herhangi bir yolla. Sizler burada dikkat etmeniz gereken nokta arkadaşlar, anlaşmayacak bile olsanız, başka bir takımla anlaşmış bile olsanız oranın teklifini dinleyin. Çünkü arkadaşlar buradaki teklif belki sizin anlaştığınız takımdan daha iyi. Lisansını vermişsiniz, vermemişsinizdir, önemli değil. Ama siz dersiniz ki beni şu kulüp istiyor, bana bu kadar para veriyor, elinizde bir koz bulundurursunuz. Ve bu kozu arkadaşlar istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Veya transfer dönemi geldiğinde mesela sizler, örnek veriyorum, lütfen bunu yanlış algılamayın, on beş bin liraya anlaşıyorsunuz. E, o kulüp size on sekiz vermişti. E, bu sefer diyeceksiniz ki bana on dokuz verin, yirmi verin. Sizin elinizdeki koz güçlenince sizin alabileceğiniz fiyat daha da yükseliyor. Bunları kullanın. Takımla anlaşırken en önemli konulardan biri, daha önce de bahsettiğim gibi takımın ligdeki durumu. Yani bir takım şampiyonluğu oynuyorsa arkadaşlar size vereceği ücret her zaman yüksektir. Düşmemeye oynayan takımlarda genelde bu durum pek de yaşanmaz. O yüzden sizler iddialı takımların kurulduğu, para veren takımlara gitmelisiniz. Burada en garanti ücretler genelde belediye takımlarından alınır arkadaşlar. Burada bildiğiniz en büyük yanlışlardan biri de, bazı kardeşlerim yanlış biliyor, herkes demiyorum.
Diyorlar ki abi biz takımla anlaşıyoruz, bize sigorta yapıyor. Öyle bir şey yok. Amatörde böyle bir şey yok arkadaşlar. Sizler eğer belediye takımlarında oynuyorsanız, eğer iş, onlar size belediyede iş karşılığında takıma koyduysa sizin belediyeden sigortanız vardır. Futbol oynayarak belediyede çalışıyor olarak gözükürsünüz. Bunun dışında herhangi bir amatör futbolcu sigortalı işçi değil. Yani kendi işi yoksa arkadaşlar sadece futbolculuk yaparak sigortalı bir işçi sayılmaz. Yani takım onun sigortasını yapmaz arkadaşlar. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Her ne kadar iddialı takım veya belediye takımı olsa da arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken konulardan biri paraların tıkır tıkır ödenme gibi durumu yok. Çünkü burası amatör. Ha tabii ki bunu yapan takımlar var mı? Elbette var ama on tane takımdan bir tanesi böyle yapıyordur. Bu yüzden araya kaynamış belediye takımlarında bile olabilir. Bu araya kaynamış oradaki insanlar bunu suistimal edebilir ve sizin paranıza konabilirler. O yüzden her zaman paranızın peşinde olun. Dikkat etmeniz gereken konulardan biri de arkadaşlar kendinizi ağırdan satmak ve kendinizi iyi pazarlamak. Bu ne demek oluyor? Yani onlar size on lira teklif etti diyelim. Siz hemen tamam hocam, oldu hocam, oldu başkanım derseniz olmaz arkadaşlar. Onlar on dediyse siz on üç deyin arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok arttırırsanız onlar en aza indirgemeye çalışıyorlar. Siz ne kadar arttırırsanız ortada buluşursunuz. Onlar on diyorsa siz on beş deyin, on iki buçukta buluşun, on ikide buluşun. Bu şekilde anlaşın. Burada en önemli konulardan biri kendinizi iyi pazarlayabilmek. Zaten siz oraya gidiyorsanız sizin iyi olduğunuz için gidiyorsunuz ve sizi övdükleri için gidiyorsunuz. Sizin hakkınızda birçok yerden bilgi almışlardır. O yüzden kendi işte beni niye böyle seçtiler, ben niye böyle buraya geldim gibi düşünmeyin. Sizler iyi bir şey yapmışsınız ki zaten o paralara anlaşıyorsunuz. Takımdaki çocuklar çok iyi olabilir veya tam tersi çok da kötü olabilir arkadaşlar. Burada önemli olan konu sizin istenilen oyuncu olmanız. Yani takımdaki diğer oyuncular gerçekten iyi veya kötü hiç fark etmiyor. Siz istenilen oyuncuysanız arkadaşlar sizin dediğiniz noktaya her zaman onlar gelir. Yani başkanlar gelir, hocalar gelir. Çünkü siz bir şeyler istemi istiyorsanız eğer ve siz istenilen futbolcuysanız sizin dediğiniz yapılır. Velhasıl tam tersinden bahsedelim. Siz o köyün, mahallenin, işte her neresiyse ilçe, il, oranın çocuğuysanız arkadaşlar ve tanınan biriyseniz genelde dışarıdan gelen oyuncular daha çok benimsenir ve onların dedikleri yapılır. Ama sizinkiler arka plana atılır. Bu her zaman böyledir. Mesela ben çok kez üniversite yeri için gittiğim Artvin olsun, Manisa olsun veya dışarıda Samsun olsun gittiğim yerlerde hep bu böyledir arkadaşlar. Dışarıdan gelen oyuncu her zaman göz önünde bulundurulur ve onu ayrıcalı tanınır. Yani bu bir nevi hani köprüyü geçene kadar eşeğe dayı deme mevzusu gibi bir şey arkadaşlar. O yüzden sizler istenilen oyuncu olun ve üniversiteye gittiğinizde gerçekten bakın bu üniversiteli, bu çocuk dışarıdan geldi, bu çocuğu izleyelim, alalım, işte bu gibi durumlar oluyor. Ve sizler de bunu kullanarak kendinizi iyi pazarlayıp orayla anlaşırken en üst noktaya o parayı çekmeniz gerekiyor. Orada biraz kendinizi göstermeniz, biraz da karakterinizi ortaya koymanız sizi daha çok istenilen insan yapar. Şimdi kimse size gidin yirmi bin isteyin, gidin elli bin isteyin direkt olarak diyemez. Ama sizin yapmanız gereken arkadaşlar Örnekten gideceğim yine. İstanbul Süper Amatörü, Samsun Süper Amatörü, Manisa Süper Amatörü gibi yerlerde. İstanbul'da arkadaşlar süper amatörde oynayan oyuncular genellikle beş ila yüz binler arasında bir fiyat belirliyor. Yani doksan bin de alıyor, yüz bin de alıyor, altmış da alan var, on beş de alan var. Genelde Avrupa yakasında bu paralar daha çok dönüyor. Anadolu yakasında belli takımlar bunu veriyor. Samsun'da beş yüz lira, bildiğiniz beş yüz lira ile genel olarak on beş bin lira arasında bu fiyat değişiyor. Süper amatörden bahsediyorum ya. Manisa'da arkadaşlar yine beş yüz lira ile kırk bin lira arasında bu paralar oynuyor. Ben gidip gördüğüm için bunları rahatça söylüyorum size. Yani burada önemli olan ve sizin yapmanız gereken arkadaşlar buraların piyasasını bilmeniz. Yani siz küçük bir şehre gidiyorsanız ve az bir takım sayısı varsa siz orada çok büyük bir paralar beklemeyin. Ama siz kaliteli, ligin çok iyi olduğu, süper amatörde çok sayıda takımın olduğu ve kafaya kurulan sayının takımın fazla olması buradaki rekabeti arttıracak, para konusunu arttıracak ve sizin istekleriniz daha çok olsa bile o takımlar karşılamaya çalışacak arkadaşlar. Sizinle ortak payda da buluşacak. Yani bulunduğunuz şehirdeki piyasa çok önemli. Bunu bilmenizin yollarını bilmelisiniz. Bunlar nasıl geçiyor? Orada oynamış, daha önce oynamış bir arkadaşınız varsa, orada oynayanlar var ise, tanıdık tanımadık hiç önemli değil. Gidip sorun arkadaşlar. Gidip Instagram'dan veya sosyal medyadan yazın, öğrenin. Oradaki insanlardan bunu öğrendiğiniz takdirde en azından söyleyeceğiniz fiyatı bilebilirsiniz. Ve gideceğiniz takımdaki bu fiyatlamaları da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Öğrenmek için de çaba gösterin çünkü ben şimdi size girip de işte şuradaki takım beş yüz veriyor, şuradaki takım bin, bunu bilemem. Kimse bilemez bunu. Sadece orada yaşayanlar bilir ve o takımın içindekiler bunu bilir. Genelde bilirsiniz futbolculara işte ne kadar alıyorsun, şu kadar alıyor musun, bu kadar alıyor musun dediğinde kaçamak cevaplar. İşin içine para girdi mi arkadaşlar herkes kaçamak cevap verir. Ben daha önce amatörde ne kadar kazandığımı size söylemiştim. Videomda da çok detaylı anlatmıştım. Bunu bu sene sonunda da ligler bittikten sonra bu takımda için de yapacağım arkadaşlar. Ne kadar kazandığımdan, ne kadar kazanmam gerektiğini de anlatacağım. Ben şunu söylüyorum hep. Ben aslında olduğum durumdan çok daha az fiyata daha önce oynadım. Hala da oynuyorum. Bunun nedenlerini de söyleyeceğim. Ve siz sakın bunu yapmayın arkadaşlar. Kendinizi en üst fiyattan her zaman kazanabileceğiniz en büyük parayı almaya çalışın. Çünkü bu sizin geleceğiniz için bir yatırım olabilir veya o anı yaşamak için elinizde para bulması gerekiyor. Üniversitedeyseniz arkadaşlar kafelere gidip oturup arkadaşlarla eğlenmek sizin en büyük hakkınız. Bu ülkede bunu çok yapamıyoruz bu sıralar ama sizler dışarıdan gelen bir parayla, hobi olarak yaptığınız bir işten kazandığınız parayla çok daha mutlu olursunuz. Bu yüzden paraları en sonuna kadar en yüksek fiyattan istemeye çalışın. Velhasıl geldik para konusunda anlaşmaya. Arkadaşlar dedim ki antrenmana çıkmayın. Antrenmanlarını izleyin.
Burada çok önemli detaylardan biri, başkanla oturduğunuz masaya konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu kadar istiyorum. O diyor ki şu kadar veriyorum. Sen on beş istiyorsun, o beş veriyor. O sen işte diyorsun ki on üç tamam ver. Diyorsun, o diyor ki altı binden yukarı çıkma. Arkadaşlar para konusu sizi tatmin etmiyorsa masadan kalkıp gidin. Bakın çok zor bir durum ama şunu söyleyeyim size, anlayacaksınız. Masadan kalkıp gittiğinizde bunlar senin kolay elde edilmediğini, bu paraya değeceğini ve bu parayı vermemiz gerektiğini düşünecekler. Ama sen orada kalırsan ondan düştün beşe. Diyecekler ki bu kolay elde edilebiliyor. Bu, bu paraya oynar. Biz buna bu parayı vermesek de olur gibi düşünceler olacak arkadaşlar. Ve elinde kozu yok. Başka gidebileceği bir yer yok gibi düşünürler. Sizin elinizde bir koz yok. Başka bir takıma gidemez gibi. En yüksek parayı biz veriyoruz gibi düşünürler. O yüzden masadan kalkıp gittiğinizde iki dakika sonra ya sizi çağırırlar ya da bir iki gün sonra emin olun sizi ararlar. Yerinize oyuncu bulamadığında bu da süreç daha da hızlanır. Ha, aramıyorlarsa da sorun değil arkadaşlar. Siz aynı parayı veren başka yerde oynayamaz mısınız? Kendinize bu konuda inanıyorsanız gidip bu dediklerimi harfiyen uygulayın. Çünkü bu sizin değerinizi arttıracak arkadaşlar. Eğer siz orada kurup da on beş isterken beşe düşerseniz biraz önceki dediklerim gibi değersizleşiyor biraz daha. Kolay elde edilen insan olmayın. Ne kadar zor elde edilirseniz o kadar değeriniz artar. Velhasıl geldiniz başkanla sonuna kadar anlaştınız arkadaşlar. Bu durum her şeye göre değişebilir. Mesela sizler peşinata maç başına göre oynayabilirsiniz, aylığa göre oynayabilirsiniz. Bu durum değişebilir her yerde. Bu durumlar fark gösterebilir. Sizin nasıl anlaştığınıza bağlı ve anlaşma detaylarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa siz zararlı çıkarsınız. Velhasıl diyelim ki örnekten gideceğim yine peşinatı anlaştınız. Peşinat nasıl oluyor? Sizler maçlara başlamadan önce bu peşinatı alıyorsunuz arkadaşlar. Peşinatı beş liraya anlaştığınız varsayalım. Herhangi bir fiyat olabilir bu. Ben örnek veriyorum sadece. Bu peşinatın tamamını almadan lisansı vermeyin. Eğer almadan lisansı verirseniz bu para ya eksik gelir ya da hiç gelmez. Bakın bu bir tecrübe ve amatör futbolda bunu yaşayan insanların sayısı çok ama çok fazla. yüzde seksenden fazlası bu durumu yaşamıştır. Gerçekten. O yüzden arkadaşlar peşinatınızın tamamını almadan anlaşmayın. Ha, sizler tek peşinatta anlaştıysanız o paranın tamamı size gelsin. Eğer dediyseniz ki siz kafanıza yattıysa, ben önermiyorum ama işte yarısı maçlar başlamadan önce, yarısı maçlar başladıktan sonra. Bunu da çok tavsiye etmiyorum. İlkin peşinatı anlaştıysanız tamamını alın. Eğer ki yarı yarıya bölüyorsa maçlar başladıktan sonra sakatlandığınızda Allah korusun o parayı size vermezler. Veya durumunuzu beğenmedi veya hiç performansınız muhteşem, yine vermezler. Çünkü her zaman bahane bulurlar arkadaşlar. Velhasıl Diyelim ki peşinat artı maç başına anlaştınız. Dediğim gibi peşinatı aldınız. Maç başlarınızı işte durumuna göre alırsınız zaten. O peşinatı veriyorsa arkadaşlar güvence olarak size zaten maç başlarında verme olasılığı çok yüksek. Ve diyelim ki aylığı anlaştınız. Aylığın detaylarında çok dikkat etmeniz gerekiyor. Neden? Aylığı anlaştınız velhasıl üç bin lira. Aylık alacağınız para. Şimdi detayı konuşmanız gerekiyor. Siz bu maç başına mı aldınız? İşte primler içinde mi? Bunları parça parça mı alacaksınız? Siz maçta oynamadığınızda bu para kesilecek mi? Yedek kaldığınızda kesilecek mi? Sonradan girdiğinizde kesilecek mi? Veya sakatlandınız kesilecek mi? Bunları merak etmemek için diyeceksiniz ki ben maça çıksam da çıkmasam da aylık üç bin lira. Böyle anlaşacaksan anlaşın. Ha, diyorsunuz ki maç başını içine kataraktan dörte anlaştım, beşe anlaştım. Olabilir. Diyeceksiniz ki aylık garanti ücretim üç bin lira. Maç başına çıktığım para fiyatı da anlaşırsınız. Maç başına iki yüz elli ise ayda dört maç yapsanız bin lira da oradan dört bin lira. Bir de bunun primleri var. Ben primleri de bunun dışında tutuyorum dersin. İşte iki maçta oynadınız. beş yüz lira da oradan prim geldi. dört bin beş yüz lira. Yani demek istediğim bu paraları aylık anlaşıyorsanız bu paralar garanti paralar olsun. Maç başınıza ayırın. Primleri ayırın. Oyuna sonradan mı girersiniz? on bir mi başlarsınız? Kesilir mi? Sakatlanır oynayamaz mısınız? Kesilir mi? Bunların detayını konuşun arkadaşlar. Eğer bu detayları konuşmazsanız size gelirler öbürsü gün derler ki ya kardeşim biz seninle böyle anlaşmadık. Bakın anlaştıysanız bile sizi yalancı çıkartıp anlaşmadık derler. İşte futbolun içerisinde bu kadar pislik durumlar da olabiliyor. Olmayabiliyor mu? Çok nadir ama oluyor. O yüzden arkadaşlar elinizin güçlü olması için bu detayları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bunları çok dikkatli bir şekilde uygulamanız gerekiyor. Yoksa sonunda zararlı çıkarsınız. Ben daha önce yaşadım. Siz yaşamayın diye bunları anlatıyorum. Gidersiniz on lira alacağınız yerde beş lira alırsınız. İşte şampiyonluk primiydi, şuydu buydu, hiçbirini alamazsınız. Şampiyon olmanıza rağmen kalır altı bin liranız içeride. Bakın ben mesela şampiyon oldum iki sene önce. Ama hala iki sene değil, özür diliyorum, üç sene önce şampiyon olduk ve hala da altı bin liraya parayı alamadım, davalıyız. E, takımdaki birçok oyuncu hala davalık ama o para gelmeyecek. Yani gelir mi bilmiyorum, belki çok uzun bir zaman sonra gelir ama benim üç yıl önce alacağım beş bin lira ile bugün alacağım beş bin lira arasında kocaman bir fark var. Yani ben geçmişte beş bin lira alacaksam şu anda iki bin lira gibi bir para almış oluyorum o günün değerine göre. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar siz bu durumdan zararlı çıkmayın. Mahcup olmayın, eliniz güçlü olsun, her zaman bir kozunuz olsun diye bunları size anlatıyorum. Futbolun içinde her zaman yalan vardır arkadaşlar. Bırakın yalanlarını dinleyin ama bunları dinlediğinizde onaylamak, onaylamamak size kalmış. Siz onaylamayın. İşte sizi bir kulüp istiyordur.
Para vermiyordur ama o kulüp gidip başka bir takım istediğinde yüz lira veriyordur. Ben gidip yüz liralık takımda da oynayabilirim ama verip vermeyeceği meçhul. Para almadan oynayacağım takım daha mutlu edecekse beni, gidip para almadan oynayacağım takımda mutlu olurum arkadaşlar. Yani hedeflerinizi belirleyin. Paralı para almak istiyorsanız para durumunuzu belirleyin. Sizi ne tatmin eder bunu bilin. Eğer bir şeyden tatmin olmuyorsanız orada durmak zorunluluğunuz yok. Kimse sizi zorla oraya götürmüyor ve kimse sizi orada zorla tutmuyor. Sizler değerinizi arttırmak için bu anlattıklarıma çok dikkat edin. Gerçekten zararlı çıkmamak için elinizde her zaman bir kozunuz olsun ve peşinat dediğimiz olayı her zaman tamamını almadan lisansınızı vermeyin. Lisansı verirseniz artık oranınsınız. Size peşinat da verebilirler, vermeyebilirler ama vermeme olasılığı yüzde doksanlarda olduğu için size her zaman peşinatınızı alın diyorum. Bunlara çok dikkat edin. Umarım size faydalı bir bilgi sunabilmişimdir arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.